Ne istiyorsun? Bilgisayar mühendisi. Ne istiyorsun? Uçak mühendisi. Oğlum sonuna kadar arkandayım, sizinleyim, devam ediyorum şeklinde psikolojik destek vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Çok baskı yapmamalıyız. Hayata sımsıkı sarılıyoruz ve ben öğrencilerime şunu söylemek istiyorum. Ben on bir yıllık evliyim, karımı tanımadım. Ben öğrenciyi iki ayda tanıyamam. Yani bebekler neden ölmez? Ağladığı için ölmez. O zaman biz ağlayacağız. Kendini güzel ifade etmesi lazım öğrencinin. Hocam ben burayı anlamıyorum. Hocam ben burayı yapamıyorum. Hocam bana şöyle yardımcı olur musunuz? Hocam böyle yapsak daha iyi olur. Çünkü ben bir insanı iki ayda tanıyamam. Rehberlik olur da tanıyamam.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Mantık değil, hayallerinizle hareket edin. Mantık A noktasından B noktasına götürür ama hayaliniz sınırsızdır.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.